Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi de üçgende yardımcı elemanların dördüncüsüne başlıyoruz. Bence en çok kullanılan eleman aslında yükseklik. Yükseklik nedir? Bir A köşesinden B C doğru parçasına indirdiğiniz dikme en kısa uzaklık olarak düşünülebilir. Bu A köşesinden indirildiği için H A, B köşesinden indirildiği için H B, C köşesinden indirildiği için H C adını alırlar ve diklik merkezinde kesişirler. Ancak üçgenin durumuna göre, açılarına göre diklik merkezi şeklin dışına da çıkabilir, içerisine de girebilir. Hatta üçgenin üzerinde de olabilir. Hemen başlayalım. Mesela dedik ya, üçgenin iç bölgesinde olabilir. Ne zaman üçgenin içinde olur? Eğer dar açılı bir üçgense bütün diklikler, dikkat edin, şeklin içinde olacaktır ve tek bir noktada kesişecektir. Üçgenin köşesinde olabilir. Ne zaman? Bakın. Eğer dik açılı bir üçgense, diyelim ki burası A, burası B, burası C. A'dan B C'ye indirilen dikme zaten bu. C'den A B'ye indirilen dikme zaten bu. Ancak A'dan B'den A C'ye indirilen dikme burada bir yerde. Bu sonuçta bunun dikmesi bu, bunun dikmesi bu, bunun dikmesi bu şeklinde baktığımızda tam olarak kesiştiği nokta neresidir? B köşesidir. Sanırım biraz daha büyük çizsem iyi olacak. Üçgenin dış bölgesinde ne zaman? Eğer geniş açılı bir üçgense. Şimdi bakın A, B, C. B'den A C'ye dikme indireceğim. İndiremiyorum. Şunlar dik gelmiyor hiçbiri, farkında mısınız? Buradan indirilen dikme şu tarafa doğru dik gelebilir. Demek ki burası ancak bu şekilde dik geliyor. C'den A B'ye mi dik indireceksiniz? A B'nin uzatmasını almanız lazım. Bakın. Ancak burada dik gelebiliyor. Gerçekten de A B C üçgeninde A C kenarına, özür diliyorum, A B kenarına ait yükseklik budur. Bunu e, aklınızdan çıkarmayın. Üçüncü olarak A köşesinden indirilen dikme ise buradadır. Ama bunun da uzantısını aldığınızda burada kesiştiklerini göreceksiniz. Yani eğer üçgen geniş açılıysa diklikler dışarıda kesişir. Nerede? Geniş açının üstünde bir yerde. Tamam. Hoppa. K L M üçgen L köşesi diklik merkezi. L köşesi diklik merkezi. Dikkat edin, üçgenin üzerinde. E, üçgenin üzerinde ise diklik merkezi üçgen dik üçgen oluyordu ve orası doksan dereceydi. Öyle değil mi? O zaman buraya x diyeceksiniz ve ne olacak? X kare artı altının karesi eşittir yedinin karesinden x kare eşittir kırk dokuzdan otuz altı çıkartın on üç, x eşittir karekök on üç olacaktır.
Bir A B C üçgeninin diklik merkezi o üçgenin iç bölgesindedir. Yani bu dar açılı bir üçgen. Açılar arasındaki farkın en az olduğu anda cetvel A C uzunluğu on birim ölçmektedir. Açılar arasındaki en az olduğu anda cetvel A C uzunluğunu on birim ölçmekte. Buna göre bu üçgenin alanı kaç birim karedir? Hmm, bakalım. Şimdi bir A B C üçgeninde bunun dar açılı olduğunu öğrendik. Açılar arasındaki farkın en az olduğu anda, yani bu açıyla bu açı arasındaki fark en az kaç olabilir? Ya da bu açıyla bu açı sıfır. O da nasıl gerçekleşir? Hepsi altmış derece olursa şayet o zaman açılar arasındaki fark minimum olacaktır. E, A C kenarı on birimse diğerleri de on birim. Çünkü eşkenar üçgen elde ettik. E, eşkenar üçgenin alanı isteniyor. A kare kök üç bölü dörttür. Yani yüz kök üç bölü dörtten yirmi beş kök üç, ama bu formülle. Formülsüz düşünelim. Şuradan bir dik indirdiğimizde otuz otuz ikizkenar üçgenlerden biliyoruz bunu. otuz otuz ayıracaktır. E otuz altmış doksan üçgeninde otuzun karşısı hipotenüsün yarısı, altmışın karşısı da bunun kök üç katıydı. beş kök üç. Şimdi yükseklik beş kök üç, taban on. O zaman ikisinin çarpımının yarısı yirmi beş kök üç bize alanı verecektir. Geometride konular çok iç içedir. Yani bazılarınız henüz alanı bilmiyor. Bazılarınız işte, e, otuz altmış doksanları bilmiyor vesaire. Ne yazık ki iç içe olduğu için sarmal olarak hepsini öğreneceksiniz zamanla. K M N üçgen S diklik merkezi. S diklik merkezi ise burası diktir. Burası diktir. Yani verilmemiş ama şuradan şöyle bir şey uydurduğunuzda, uzattığınızda burası da dik olacaktır. Burası otuz beş, burası elli beş, doksana tamamlayacağı için. M S P'yi soruyor. M S P açısı. Doğru mu gördüm? Doğru gördüm. Burası da elli beş. Bu arada diklik olarak geldiğinden burası elli. Şimdi şöyle yapalım mı? M S P açısı. Şurası alfa ise şurası da alfa değil mi? Makas durumu var burada. Ters açı var. E tamamının toplamı üç yüz altmış değil mi? iki alfa, iki tane elli var yüz. iki tane elli beş var yüz on. Eşittir üç yüz altmış. iki alfa eşittir yüz elli. Alfa buradan kaç çıkacaktır? yetmiş beş çıkacaktır. A B eşittir A C ve E diklik merkezi. Tamam. B F C D'ye eşit. B F hmm, C D'ye eşit. Eğer böyle bir durum varsa, diklikler kesişiyorsa burada zaten bu en azından ikizkenar üçgendir. Eşkenar da olabilir. Şu anda onu bilmiyorum. Fakat şu haliyle ikizkenar olmak zorundadır. Neden? İkizkenar üçgenlerde alanların eşitliğinden Bakın şuraya A diyelim, şuraya da A diyelim. İkizkenar ya. O zaman şu H ile şu H eşit olmalı ki A çarpı H bölü iki üçgenin alanını veriyor. A çarpı H bölü iki üçgenin alanını veriyor. Ha pardon, zaten başlangıçta A B A C'ye eşit demiş. İkizkenar demiş. Doğru. O zaman bunlar diktir. Hatta ve hatta şunlar da eşittir. Hatırlayın lütfen, şunlar da eşittir. Neden? Bunlar da benzerlikten ortaya çıkıyor. Çünkü şu açılar aynı. Şu açılar aynı. Öyle değil mi? Başka B D C F'ye eşittir. Tamam, eş üçgen olduğu için bunlar da eşit. B E E C'ye eşit. Eş üçgenden E D E F'ye eşit. Hepsini vermiş zaten. Burada da görmüş oluyoruz. P R S ikizkenar üçgen. P R S sekiz beş tamam. S T diktir P R, o da tamam. Olduğuna göre R köşesinin P R doğru parçasına olan uzaklığı. R köşesinin P R, P S özür diliyorum. Yani şunu istiyor aslında benden. Şimdi P R P S'ye eşitti. Bu ikizkenar üçgendi. O zaman az önce verdiğimiz özelliklere bakarak burası sekiz ise burası da sekiz. Burası beş. Başka bir şey verilmiş mi? İkizkenar üçgen olması dışında bir şey yok. Bu uzaklığı nereden bulabilirim? Dikkat edin beş, on üç. O zaman beş, on iki, on üç üçgeni değil midir bu? Burası on iki olmayacak mıdır? E aynı şekilde burası da on iki olmaz mı? O zaman doğru cevap on iki olacaktır. A B C ikizkenar üçgen yirmi derece, doksan beş derece. Buraya seksen beş yazalım hemen. yüz beş, burası yetmiş beş olacaktır. F A D C'ye eşit. F A D C'ye eşit. Ha, güzel. B F B D'ye eşit. B F B D'ye eşit. Bir kere şu kenarla şu kenar eşit. İkizkenar üçgen oradan geliyor. F A D C. Tamam, burası seksen beş. O zaman burası da yetmiş beş. Şu açılar da aynı olmak zorunda. yirmi ise burası da yirmi. Benden ne istiyor? A, B, C açısı. Tamam, şöyle yapalım. Burası yirmi. Burası yirmi. Roketi görün lütfen arkadaşlar. Rokette durum neydi? Şu üçünün toplamı burayı verirdi. doksan beşi. doksan beşten kırk çıkartın. Burası kaç olacaktır? kırk beş, elli beş olacaktır. Farklı yöntemlerden de yapabilirsiniz. yirmi, elli beş, yetmiş beş gibi görülebilir. Evet, ikizkenar üçgenlerde A B eşittir A C ise taban üzerinden herhangi bir noktadan kenarlara dikmeler çizerseniz, e, yine benzerlik kurallarından ortaya çıkıyor aslında arkadaşlar. Kenarlara dikmeler çizerseniz H bir ve H iki diye isimlendirelim. H bir artı H iki yine Alt köşelerden çizilen yüksekliklere eşittir. Yani H'a, şurayı H olarak alırsanız ya da şurayı da H olarak alabilirsiniz. Aynı uzaklık çünkü ikisi de. İşte şu ikisinin toplamı direkt olarak buraya eşit olarak çıkıyor diyebiliriz. Mesela sekiz, dört, on iki mi? O zaman şöyle yapalım. Şurası dikse on ikidir. Başka ne verilmiş? M N altı kök beş verilmiş. Şurası altı kök beş mi? Bakın on iki altı kök beş, Pisagor'dan hesaplarsanız buraya altı bulacaksınız. Çünkü küçük olanın kökü kök beş katıydı. Ee, P S dört birimmiş. sekiz birim. K M K N. K N neresi? Burası. Şimdi burası altı, burası sekiz, burası altı kök beş. Şuraya x dersem şurası da altı artı x olmayacak mı? İkizkenar üçgen çünkü. Buraya x dedim. altı artı x, altı artı x. Acaba hangi sayısal değerler için bunu sağlarım? on iki, on altı, yirmi desek x'i beş, on iki, on üç, ı-ı, göremiyorum. Ne yapacağım? Pisagor'u uygulayacağım. on ikinin karesi artı x kare eşittir x artı altının karesi. yüz kırk dört artı x kare eşittir x kare artı on iki x artı otuz altı. X kareler gider. otuz altı, yüz sekiz eşittir on iki x'ten x dokuz çıkacaktır. Tabii ki dokuz, on iki, on beş üçgeni karşımıza çıkar. A B C eşkenar ise, üçgen ise iç bölgede olan bir D noktası için D E, D F ve D G'lerin toplamı H C'yi verir. Aslında şunu demek istiyor. Herhangi bir noktadan kenarlara <coughs> özür diliyorum, dikmeler çizer ve bunları toplarsanız <coughs> tekrar özür diliyorum. Bunları toplarsanız size direkt olarak bu yüksekliği verecektir. İspatlayalım mı? Çok basit bir ispatı var aslında bunun. Bakın. Şöyle kenarlara ayırın. Şuna H bir diyelim. Şuna H iki, şuna H üç. Eşkenar üçgen olduğu için biliyorsunuz her taraftan yükseklikleri aynı zaten. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi H bir, H iki, H üçün toplamının şu H olduğunu ispat edeceğiz. Bu üçgenin alanı soldaki H bir çarpı A bölü iki değil midir? Artı şu üçgenin alanı H iki çarpı A bölü iki. Şu üçgenin alanı H üç çarpı A bölü iki. H, A bölü iki parantezini aldığınızda H bir artı H iki artı H üç. E normalde tüm üçgenin alanı A çarpı H bölü ikidir. O zaman bakın A bölü ikiler gittiğinde H bir, H iki, H üçün toplamı direkt olarak H'a eşit çıkacaktır. Eşkenar üçgen içerisinde alınan bir K noktasından kenarları çizilen dikmelerin toplamı on iki birimdir. Demek ki bu eşkenar üçgende yükseklik on iki. Buna göre bu üçgenin çevresi kaç birimdir? Yükseklik on iki ise hemen otuz, altmış, doksanı düşünelim.
Burası otuz, burası altmış olmayacak mıdır? altmışın karşısı on iki ise otuzun karşısı bunun kök üçe bölünmüş hali. Yani dört kök üçtür. Neden? otuzun karşısının kök üç katı altmışın karşısı olur. E, otuzun karşısı dört kök üç ise doksanın karşısı sekiz kök üç olacaktır. üç tane sekiz kök üçten yirmi dört kök üç olur bu üçgenin çevresi. Ee, diyor ki eğer B açısı C açısından büyükse, B açısı C açısından büyükse B D kenarı küçük olur D C kenarı. Üçüncü köşeden inen yükseklik ayağı açısı küçük olan köşeden daha uzaktır. Şimdi bunu nasıl ispatlarım diye düşünüyorum. İspatını söylememiş, burada bir kural olarak vermiş ama ben mantıksal bir ispat yapmak istiyorum size. Şimdi eğer bu açı büyükse şu kol yukarıya doğru kalkmayacak mı? Öyle değil mi? Ancak ben bu yüksekliği sabit tutmak istiyorum. Yüksekliği sabit tutarsam bu kenarı A D'yi bu tarafa doğru yaklaştırmam gerekiyor ki bu üçgeni hala çizebileyim. Bu durumda dikkat edin. Şu açı büyüdükçe şu açı ne yapacaktır? Küçülecektir. Ama şu doğru parçasını bu tarafa doğru taşırsanız bu sefer burası büyüyecektir, burası küçülecektir. Yani doğru parçasının yakın olduğu açı daha büyük olmak zorundadır. K M N bir üçgen. Tamam. K M on dört birim. Şunun tamamı on dört. K N dokuz birim. Yazalım. Şurası da on dört. K P küçüktür M P. K P M P'den küçük. Burası da tamam. M N'nin alabileceği en büyük ve en küçük ve en büyük tam sayı değerleri nedir? M N'nin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri. Bir kere K P küçüktür M P'den diyor. Şurası şuradan daha küçük demekle bize neyi demek istemiş? Az önceki özelliği hatırlayın lütfen. Küçük olan kenara yakın olan açı daha büyük bir açıydı. O zaman buradaki açı şuradan büyük bir açı. Dolayısıyla bu kenar dokuzdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Bunu anlıyoruz buradan. Halbuki normalde üçgen eşitsizliğimizde bizim nedir? X on dört eksi dokuz yani beşte on dört artı dokuz yirmi üç aralığında olması gerekiyordu. Fakat şu kenar daha küçük olduğundan, dolayısıyla bu açı daha büyük olduğundan, bu açıya göre daha büyük olduğundan burada dokuz mu vardı? dokuzdan da büyük olmak zorunda. dokuz x yirmi üç olarak. O zaman x'in alacağı değerler on ve yirmi iki olacaktır. En büyük ve en küçükleri toplamı da otuz iki olur. Devam ediyoruz. Gırtlakta biraz ağrı var. O yüzden çok bağıramıyorum. Bağırmamı da istemiyorsunuzdur eminim.
Ee, bir üçgende kenarlar büyüdükçe o kenarlara ait yükseklikler küçülür. Neden? Yine o kadar mantıklı ki üçgende alan A çarpı H A bölü iki, B çarpı H B bölü iki, C çarpı H C bölü ikidir değil mi? Yani A kenarıyla A kenarına ait yüksekliği çarpıp ikiye bölersin. Ya da B kenarıyla C kenarıyla. Şimdi diyelim ki en küçük A mı? A'ya bir diyelim, B'ye iki diyelim, C'ye üç diyelim. Bu eşitliğin sağlanması için on ikide eşitlenecekler diyelim. H A'ya tabi bu iki üç olmaz aslında, bu bir üçgen eşitsizliğine uymayan sayılar vermiş oldum ben. iki, üç, dört diyelim mi bunlara? iki, üç, dört diyelim ve on ikide eşitlemek için dikkat edin H A'nın altı olması lazım. Küçük kenara büyük yükseklik geldi. Bu üç ise buna dört geliyor otomatik olarak. Bu dört ise buna üç geliyor. Yani kenar küçüldükçe oradaki yükseklik ne yapıyor? Büyüyor. Kenar büyüdükçe yükseklik küçülüyor. Ters orantı var. Bir K M N üçgeni için kenar uzunlukları arasında şöyle bir yapalım mı? A, pardon, K, M, N. K, M, N diyelim. K M artı K N, M artı N yirmi sekiz. M N artı K M, M N, K M, K artı N otuz dört. K N artı M N, K N artı M N, M artı K otuz iki. Şimdi bir kere M N K değerlerinin hepsini bulabilirim. Nasıl? Topla. İkişer tane olacak hepsinden ıvır zıvır. otuz iki, altmış, doksan dört. O zaman toplamları kırk yedi. K artı M artı N eşittir kırk yedi. Şimdi M N artı N yirmi sekiz miydi? O zaman K kırk yediden yirmi sekiz çıkar. on dokuz. Burası on dokuz. K on dokuz ise N on beş. K on dokuz ise M on üç. Bitti. Bütün değerleri bulduk. Şimdi soruya dönelim. Kenarlarından yükseklikler arasındaki eşitsizlik bağıntısını istiyor. Burada en büyük kenar K olduğuna göre en küçük eşi-, yükseklik H K, sonra H N, sonra H M olacaktır. T noktası P R S üçgeninin diklik merkezidir. Tamam. Diklik merkezi yani şöyle geliyor. Dik, şöyle geliyor. Dik, şuradan gelecekti. Dik. Bu arada diklik merkezinin dışarıda olduğuna, çünkü bu açının geniş açı olduğuna dikkat edin lütfen. P S'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Ha, bunun geniş açı olduğunu düşüneceğiz. Şimdi normalde P S'ye x dersek yedi eksi beş iki ile yedi artı beş on iki arasında. Ancak bu geniş açı, dolayısıyla bunun gördüğü kenar bu üçgene ait en yüksek kenar olmalı. Burada yedi mi var? O zaman yediden de daha büyük olacak. yedi x on iki koşulu sağlanacak. Alacağı tam sayı değerleri sekiz, dokuz, on ve on bir olacaktır.
Herhangi bir üçgende yükseklik açıortaya eşit veya açıortaydan küçük, kenarortaya eşit veya kenarortaydan küçüktür. Yani ikizkenar üçgende hatırlayın tepeden geliyorsa hem açıortay hem kenarortay hepsi yükseklik birbirine eşitti. Ama normalde yükseklik dik uzaklık olduğu için her zaman için en kısa olan yüksekliktir. Sonra açıortay, en uzun olansa kenarortaydır. Burada gördüğünüz gibi üçü de birbirine eşit. Burada ise birbirine eşit değil. Çeşit kenar üçgende. Çeşit kenar üçgen olduğuna göre yüksekliğin alabileceği en küçük tam. Şimdi en küçük neydi? Yükseklikti zaten. dört x eksi beş. Bu küçük olmak zorunda açıortaydan. Açıortaylar n harfiyle gösteriliyordu hatırlayın. beş x eksi sekiz. Eşitlik yazmıyorum bu arada çünkü çeşit kenar dedi. Eğer ikizkenar veya eşkenar olsaydı eşitlik de olurdu. Ve iki x artı on dokuz. Bu tarz soruları şöyle çözüyoruz. Önce sol tarafı kapatalım. üç x, iki x'i bu tarafa attığımızda yirmi yediden küçük, x dokuzdan küçük. Şimdi bu tarafa kapatalım. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak üç x. Yani x üçten büyük, dokuzdan küçük olacak. Ancak o zaman bu eşitsizlik sağlanıyor. Ee, ne diyor? Ona göre kenarın alabileceği en büyük tam sayı değeriyle kenar ortayın alabileceği en büyük tam sayı değeri, yüksekliğin alabileceği en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır? Bu durumda kenarortay en büyük. Şimdi x'in tam sayı olduğunu söylememiş. O zaman kenarortayı bulmak için iki ile çarpalım. altı, iki x, on sekiz ve on dokuz ekleyelim. yirmi beş, iki x artı on dokuz, on dokuz eklersek otuz yedi. Kenarortayın alabileceği en büyük tam sayı değeri otuz altı. Yüksekliğin alacağı en küçük tam sayı değeri üç ile dokuz aralığındaydı. dört x eksi beşi bulacağım. dört ile çarp on iki, dört x otuz altı, beş çıkar yedi, dört x eksi beş, beş çıkarsak otuz bir. Burada alabileceği en düşük tam sayı değeri sekiz. İkisinin toplamı kırk dört olacak. Farkındaysanız aslında M E B'in sorularının benzerleri bunlar. M E B'in bu noktadaki sorularını beğeniyorum. Öğrenciye işlem yaptırıyor, mantığını geliştiriyor. Hani çok zor sorular değil ama biraz yoruma dayalı sorular. Kenarortay uzunluğunun açıortay uzunluğundan büyük olmadığı bir üçgende, yani kenarortay büyük değil açıortay, ama normalde biz öyle demiştik. Kenarortay açıortaydan büyük olurdu. Demek ki bu üçgen ya ikizkenar ya eşkenar. Buradan anlıyoruz. Çünkü o zaman eşit oluyordu. Açıortay uzunluğu yükseklikten büyük değildir. Doğru. Açıortay yüksekliğe eşittir çünkü ikizkenar veya eşkenarsa. Dar açılı üçgendir. Ee, bunu tam olarak söyle, kesinlik istiyor mu? Yok. Dar açılı diyemeyiz çünkü şöyle bir ikizkenar üçgende de yükseklik açıortay kenarortay eşittir. O zaman bu yanlış. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Hayır, ikizkenar olması yetiyor. Eşkenar olmak zorunda değil. Herhangi bir kenarın uzunluğu yükseklikten büyüktür. Ee, hayır. Bakın.
Şöyle bir ikizkenar. Şu yükseklik. E şimdi şu şart sağlandı. Kenarortay açıortaydan büyük değil şu anda. Yani eşit. E burada yükseklik şu kenardan büyük değil mi? Büyük. O zaman bu da yanlış. Dolayısıyla yalnızca bir doğru olacaktır.